Örneğin tabelalarda veya da billboardlarda görmüş olduğumuz meme kanseri konusunda erken teşhis hayat kurtarır lafı artık Amerika'da pek fazla kullanılmamaktadır. Tabii ki erken teşhis her hastalığın tedavisinde bir öncü adımdır ve mutlaka ki tedavinin başarısında çok büyük önem teşkil eder. Fakat koruyucu hekimlikle meme kanserinin oluşmasını engellemek veya bunu ertelemek veya bunun için medikal tedaviler uygulamak daha önem kazanmıştır. Meme kanseri önlenebilir bir hastalıktır. Çünkü %5, %10 kısmı genetiktir. Ama %90 sebebi bu hastalığın ortaya çıkmasında veya bu kanserin ortaya çıkmasında insanoğludur. Maalesef yediklerimiz, içtiklerimiz, alkol, sedanter bir hayat, uyku problemleri, melatonin eksikliği, bir takım vitamin desteklerinin alınmaması, aşırı stres, tiroid örneğin fonksiyonlarının bozulması, yani hipotiroidi, tiroid bezinin çalışmaması dahi meme kanserini hazırlayan nedenlerdir. Bunların hepsi bilimsel olarak açıklanmış ve bilimsel birçok literatüre dayanmaktadır. O yüzden de hani meme kanserinde evet erken teşhis hayat kurtarır ama kemoterapinin de daha sonraki teşhisler kemoterapinin %94'ünde hiçbir şey yaramadığı Amerika'daki bilim adamları tarafından hatırlatılmakta ve söylenmektedir.